Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte madene gideceğiz.
Evet. İyi seyirler.
İyi seyirler.
Yağmurlu havayı hiç sevmiyorum ha.
Ben de sevmiyorum.
Gel.
Uhu. <laughs>
Aa yağmacı.
Hani?
Bak önümüzde.
Göremedim. Ha, gördüm.
Burada da var.
<laughs>
<laughs> Beni her yerdeler.
Ya bu ne? Niye geldiler?
Bilmem.
Bir şey diyeceğim.
Aha.
Ben bir ara iksir içtim ama bayağı önceden. Yani bayağı derken.
Yo yo onunla alakası yoktur.
E ne, niye var bunlar? Gittiler.
Bilmiyorum da onunla alakası yok.
Oo. Tamam.
Evet.
Nereye gideceğiz?
Buradan devam edelim.
Buradan mı?
Aha bir şey oldu.
Aa, magma şey mi var?
Burada bir şey var. Magma vardı belki hazine de vardır.
Ben de geleceğim.
Yok galiba.
<laughs> Yok galiba bir şey.
Evet.
Gel.
Bir dakika. Aa şuraya bak.
Bir dakika.
Baksana sanki biri tarafından yapılmış gibi.
Ah! Bir dakika, niye yanmadım? Ben niye yanmadım?
Evet. Düş-
Bir kalbim gitti toplam. Niye yanmadım lan?
Acaba yoksa bu Herobrine işi mi?
Aa, <laughs> çok kötü.
<laughs> Yukarı çıkabiliyor mu?
Ee, çıkarım. Bloğum var. Oyun kastı sanırım.
Evet. Buradan kazmaya başlayabiliriz.
Ben, ben de seni takip edeceğim, sonra ayrılırız. Olmaz.
Hı hı.
Ben meşaleci olurum hadi. Biraz koyayım ben de. Ben bir taktik yapacağım.
Çok fazla koyma.
Allah. Neyse boş. Biraz daha geç.
Arkadaşlar bu arada shorts videoları da atıyoruz. Onları da izlerseniz çok seviniriz.
Evet. Bol bol da atacağız. Oo, bayağı şey var. Ben de kazayım hadi.
Kömüre gerek var mı?
Var var.
Tamam. Bizde bayağı kömür vardı. Hala var. Oo. <laughs> Bayağı fazlaymış. Tamam.
Aha bir yer buldum.
Bakalım.
Gel.
O kömürleri kazan be. Tamam. Geleyim yana.
Gel gel. Oo burası büyüyor.
Bakalım. Aa, güzel bir yer.
Bol bol demir lazım bize. Hiç, hiç demirimiz yok.
Beş tane falan vardı en son.
Hı hı.
Benim şu an on bir demirim var. Sende kaç var?
Yedi.
Oo. <laughs> Neredesin ya? Heh, ismi şurada. Ben demir bulmaya çalışayım biraz. Hmm.
Burada bayağı demir var.
Allah. Karardı hemen. Bekle. Ben de şuradan demir aldım. Oo. Ben kazandım. Başka. Oo, burada da var. Yani lav çıkmasın altına. Burada bitiyor. Buraya gelmemişiz. Oo.
Gel gel beraber gezelim.
Çok değişik bir yer buldum, gel.
Geliyorum.
Burası çok garip. Oo.
Oo, oo. Oo Beril.
Oo.
Aşağı görüyor musun?
Gördüm.
Gel gel gel.
Gördüm en büyük mana. Allah.
Oy. Aa elmas var şurada.
Hani?
Gel sen kas.
Düşmeyeyim şimdi. Ölürüm.